Ah, merhaba arkadaşlar. Om Nom hazine avına çıkmayı çok sever. O yüzden onun için çok eğlenceli bir oyun hazırladım. Turuncu kinetik kum. Mavi ve kum rengi. İki tane daha var. Bu yeşil, bu da pembe kum. Tara! Om Nom, gel oyun oynayalım. Om Nom!
Oh. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Oh. Ah.
Om Nom, kinetik kumun içine senin için bir şeyler sakladım. Hatta yiyecek bir şeyler bile var. Aramaya başla bakalım.
<laughs> Oy. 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 <laughs> Oh. Oh. <laughs> Yummy, yummy, yummy.
Ah, Om Nom biber bulmuş. Sever misin?
Hehe. Ah. Oy. <laughs> Hop. Ay, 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 ay. Huh? Ah. Oh. <laughs>
Om Nom mandal, bir de vida bulmuş. Ama bunları yiyemez. Om Nom, hadi aramaya devam et.
Huh? Mm-hmm. Oh. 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 E. <laughs>
Hey, nereye gidiyorsun?
Tada!
Aa, <laughs> ekskavatör. Evet, o sana yardım edebilir. Ekskavatör bir şey bulmuş. Bu bir limon.
Oh. Um, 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 um.
<laughs> Çok mu ekşi?
Hı hı.
Ekskavatör iyi iş çıkarıyor. Aa, bir şey daha buldu. Bu bir çekiç. Tok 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 tok.
<laughs> Hop.
Om Nom, bak bakalım pembe kumda ne var?
Uy. Uy. Oh. Ooh. <laughs> Tada. Am, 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 am.
Om Nom kirazları çok sever. Bir şey daha mı buldun?
Ooh. <laughs> Uy, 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 uy. <laughs>
<laughs> Bu bir tekerlek. Kim bilir hangi araba bunu düşürdü. Elma!
Ooh. Am, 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 am. <laughs>
Ben de elmaları çok severim. Bakalım. Aa, burada bir şey daha var. Bu bir şeker. Om Nom şekere bayılır. Om Nom, ağzını aç.
Ah. Uy, am, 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 am. <laughs>
Om Nom, bir de burada ne var bakalım. Hadi gel bakalım.
Ha? Ah. Om nom. <laughs> Uy. <laughs>
Om Nom, bu küçük Om Nom çok tatlı. Sana arkadaş olur. Birlikte oynayabilirsiniz. Görüşürüz.
Uy. <laughs> Oy. <laughs> Oy, oy, oy. <laughs> Oy, oy.
Al bakalım Om Nom. Bu da senin kurabiyen. Afiyet olsun. Omnomlar biraz yavaş yiyin, tıkanacaksınız. Tamam tamam, afiyet olsun.
Yavaş. Her yer tabii ki kırıntı oldu. Süpürmem gerekecek. Bu şekilde masayı süpüremem. Ama bu şekilde alabilirim. Evet, tertemiz oldu.
Hey!
Ne oldu?
Dur, dur.
Anladım, kafanı çarpmışsın. Sen gel bakalım. Sanırım burası. Biraz sıyrılmış. Küçük bir müdahaleyle halledebilirim. Krem ve plaster. Tamamdır. Artık iyisin. Omnomlar. Oyun oynarken daha fazla dikkat etmeniz gerekir. Yoksa kendinize zarar verebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.
Yum yum yum.
Om Nom, sen gene mi şekerleme ve abur cubur yiyorsun?
Ha ha.
Hop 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 hop. Om Nom, nereye gidiyorsun? Ama bak sana daha önce söyledim. Bu abur cuburlar çok sağlıksız. Üstelik vücudun içinde çok zararlı. Om Nom, Om Nom. Om Nom, mutfakta mısın? Om Nom. Nereye gitti şimdi bu?
Om Nom burada mısın? Burada da yok.
Aha. Ah. Ah. Aha. Okay. Bye bye.
Son olarak burası kaldı. Om Nom! Burada mısın? Buraya mı saklandın? Of. Umarım gelir. Om Nom hala gelmedi. Çok merak ediyorum. Om Nom, neredesin sen? İyi misin? Neyin var böyle? Hemen hemen hastaneye gitmeliyiz. Dediğim gibi Om Nom, çok fazla şekerleme yediğin için karın ağrısı çekiyorsun. Sana verdiğim ilacı kullanıp sağlıklı beslenmeye özen göstermelisin.